Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir challenge'la karşınızdayız. Serdar'dayız. Analig çektik, videolar çektik, çok güzel. Ama acıktık tabii ki. Ve yemeği kim söylesin kavgasına tutuştuk. Bunun için bizim burada çok memnun olduğumuz söylediğimiz isim söylemeye Serdar sıkıntı yaratmaz herhalde.
Yok canım.
Köroğlu burada meşhurdur. Oradan yemek söyleyeceğiz. Ve maçı kaybeden telefondan canlı bir şekilde maç sonunda siparişi verecek.
Lahmacun yerim ben.
Ben de lahmacun yerim ama kaşarlı.
Tamam.
Aynen arkadaşlar. Maç sonunda böyle olacak. Güzel bir like atmayı lütfen unutmayın. Challenge'ların devamı için pes yani ve PES Türkiye kanalına da abone olmayı unutmayın diyelim. Güzel bir maç olacak hacım. Yemek işin içine girince ben biraz biliyorsun farklılaşıyorum.
Sen biraz evet o yemek konusu hassassın sen.
Kesinlikle hacı. Bu noktadan elimden geldiği kadar mücadele edeceğim. İnşallah kara bir top çıkmaz karşımıza.
Şey normal siyah beyaz klasik top.
Oo, klasik bir topla oynayacağız.
Ama Wembley stadındayız.
Hiç fark etmez. En sevdiğim uğurlu stadım. Ve karşılaşmaya başlayan Serdarovski. Haydi bakalım.
Santra bug'ını kullanmak istiyorum. Aa, top da güzelmiş lan.
Aa. Bir şey söyleyeyim, çok hoşuma gitti benim de. Ben farklı oynarım bu topta.
Verdim. Aldım verdim. Ekonomiye can verdim. Bir an. Aha.
Aha.
Penaltı. El yok mu?
He var. Var. El.
Ah be.
Yürü bakayım.
O ne ya?
Aa! Aha, bir an gözümün lahmacununa geldi biliyor musun? Dakikalar 8. Konsantre olmamız lazım. Sağlam oynamamız lazım.
Hadi oğlum.
Hocam?
Ya yeter ama artık ya.
Hadi be.
Çok iyisin.
Köroğlu lahmacunları. Köroğlu. İki tane yerim her türlü.
Bir tane lan.
İki tane yerim her türlü.
1 1 2.
İşte bu maçı kazanacağım belli. 1-1-2 bu da zaten. <laughs> Ah be. Yapma işte şunu ya. Şunu yapma ya. Yapma. Vur.
Allah Allah.
Ağladım ya.
Ya De Bruyne! Nelerime mal oldun lan?
Hoca?
Ya senin var ya doğuran sarışın ananın ben ellerinden öpeyim ya.
Çekiyor.
Çekeceğim tabi lan.
Çekeceğim misin sen? Offside. Çok iyi bir pastı be. Vallahi çok iyi.
Köroğlu lahmacunları.
Köroğlu bize girecek. <laughs>
Serdar'ın kasasından çıkacak paralar.
Oğlum yemin ederim Yeşilçam'a döndüm sandım ha. Maç izleseydin golü bari.
Çok güzel pas. Çok güzel pas.
Hadi oğlum. Çok dikkat.
Köroğlu lahmacunları. Serdar'ın kasasından çıkacak. Yasin'in midesine inecek. Yeşil içinde yemek oldu mu? Ça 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 ça.
Çok kötü oldu bu ya. Bir anlık konsantrasyon kaybı.
Ben anlamam lan. Bunu kendi içinde konuş.
Bunu içindeyken konuşacağım.
Kevin De Bruyne bir laf ettim. Bir gol attı, bir de asist yaptı.
Kevin De Bruyne iyi oyuncu ha, öyle deme.
Geliyor, geliyor.
Şöyle oyunu biliyormuş gibi yapayım da.
İki lahmacun yerinden ha.
Ha, yok tek 1-1-2. Ne oldu bizim defans hacı?
Ben anlamam. Onu kendi takımında tartışacaksın.
Hadi Beko.
Berabere biterse Alman usulü. Onu da söyleyelim.
Evet sizde top. Evet o top.
Offside, offside.
Çaldıktan sonra söyleme ama.
Aynen aynen.
Eyvah. Hadi hadi.
Benim yerime söylediğin için sağ ol. Sokuk.
Hadi Beko. Çok iyisin. Ah be.
<clears throat> Vay be.
Eee?
Hadi oğlum.
DG'yi beğendim.
Beğenirsin tabii. İpten aldı seni.
Gol sevinci yapacaktım.
Senin kafanın tasına ya.
Ama bir şey ben de gol zannettin mi ya?
Hayır. Ya yapma gözünü seveyim ya.
O şak sesini duydunuz mu filelerin? O bir geri alsanıza şu an bir 5 saniye geri. Şak sesini duydunuz mu? Lahmacunun atılıp da servis edilmesi için o sesi duydunuz mu beyler? He, duydunuz mu? Oğlum yemek işine girdiği zaman var ya, Etorito gelsin karşıma. Çat çat.
Tek kale oyna 3 gol ya. Bu nasıl bir şey ya?
İyi, tam da soyunma odasına yetişecek.
Hadi Messi biraz ağırlığını koy ya.
Ya oğlum bomboşsun. Ben de denerdim. Yazıklar olsun ya. Vallahi billahi yazık olsun.
Yazıklar olsun. Kaderin böylesine. Yemek olunca çirkefleşiyorum biliyor musun?
Evet acı yemek farklı.
Nasıl geçiyor ya?
Dokunamıyoruz ya. Vallahi dokunamıyoruz ya.
Yok artık ya. Ya yok artık ya.
Kes sesini be, tek kale oynuyorum sabahtan beri.
Nasıl geçiyor abi ya?
Beyinsiz. Nasıl geçiyormuş? Sabahtan beri tek kaleyiz.
Ulan ikinci yarı ilk defa geldim ben.
Geç geliyorsam sorumlusu ben miyim?
Ya vallahi Allah çarpsın yok be.
Yemin etme çarpılacağım.
Yeminle yok lan. Var mı burada?
Bak izle izle.
İzle. Var mı acı?
Bu ne? Bu ne?
Oğlum bak konsantrasyonumu bozuyorsun. Kalem nerede? <laughs>
İlla ki birini unutacaksın. İnşallah bunu unutursun da. Ah be. Evet evet sizde. Sizde.
Dayanın çocuklar be. Yemek be.
Ah!
Ya hocam. Ne oldu, var mı ama çalışıyor?
Offside yok.
Hadi be. Oğlum yüreğime inecek lan. Dayanın çocuklar. Geliyor. Lahmacunlar geliyor. İnşallah bir boşluk yok.
Yemek olunca çirkefleşirim.
Yaparsın abi.
Küfür ettim lan içine. <laughs>
Vallahi. Acı yemek başka bir şey.
Bitti hocam. Aa! Aa! Ben iki yerim.
Senin telefonunu ver de benimki.
Benim ses gitmiyor. Kendikinden ara.
Benimki kayıtta gerizekalı.
Doğru söylüyorsun. Numarayı alayım.
0 232 262 18 00.
Böyle konuş, öbür türlü ses gitmiyor. Duyun arkadaşlar.
Ustam kolay gelsin. Sodexo geçiyor mu? Biz 3 tane kaşarlı lahmacun
Ne
2 tane kaşarlı lahmacun alacağız.
Başka bir isteğiniz var mı?
İçecek birer tane kola alalım.
Bir tane de kola, evet.
Tamam. Adresi vereyim.
Alayım.
2 lahmacun yap. 3 yap abi. 3 kaşarlı lahmacun, 2 kola. Tamam abi. Bu numaradan da gelindiğinde aransın lütfen. Tamam, kolay gelsin. Sağ ol. Kapat hadi yayını ya, kapat. Canımsın.
Güzel bir like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.